Sayın Yargıç, başkalarına karşı kendi mahremiyetini ve iffetini her şeyden önde gören bir erkeğim. Tıpkı annemle babam gibi huzur içinde yatsınlar.
Bir ay sonra. Davanın başlamasından üç yıl sonra.
Annen yaklaşık yirmi yıldır senin yanında kaldı.
Bunun için daima minnettar oldum.
Evet, minnettarlığını nasıl gösterdin? Nasıl? En son ne zaman karını bir kafeye falan götürdün?
Kafe mi? Oralar helal değildir.
Ona sandviç alıp sahile götürebilirdin, öyle değil mi?
Açıkçası bu hiç aklıma gelmedi.
Filmler helaldir. Duyduğum kadarıyla sinemayı seviyor musun?
Evet, bu doğru. Ben sinemayı çok seviyorum. Yani bütün ünlüleri bilirim ama sinema artık ahlaksızlık kaynıyor. Ahlaksızlık, Sayın Yargıç, görmek istemediğim şeyleri gösteriyorlar.
Çiçek. En son ne zaman elinde çiçekle gelip Vivian'a "Bak bunlar senin için" dedin? En son ne zaman Vivian'a seni seviyorum dedin? En son ne zaman ilişkiye girdiniz? Ne zaman?
Mahremiyetini ve iffetini her şeyden ve herkesten önde gören biri olarak koca için kafe helal değildir. Filmler ise ahlaksızlık kaynıyordur ve görmek istemediği şeyleri gösteriyordur. Çiçek almak aklına bile gelmemiştir. En son ne zaman seni seviyorum dediğini de zaten hatırlamamaktadır. Belki de hiç söylememiştir ve önemlisi yıllardır da birlikte olmuyorlardır. Peki bir ilişkide olması gereken neredeyse hiçbir şey yokken koca hala neden ayrılmamakta ısrar ediyordur?
Bu kadın sana saygı gösteriyor mu?
Göstermiyor.
O zaman ne diye geri dönmesini istiyorsun?
O benim kaderim ve ben de onun kaderiyim. Biz ayrılamayız efendim.
Hepsi bu mu?
Onu sevdim ben. Her zaman sevdim.
O benim kaderim, ben de onun kaderiyim, biz ayrılamayız. İlişkiyi bir kader, bir ceza, Tanrı'nın bir hükmü olarak gören birinin mahkemenin huzurunda karısını sevdiğini söylemesi bizlere onun ne kadar aciz ve çaresiz olduğunu gösterir. Seven ama sevmeyi bilmeyen biridir o. İnandığı değerler ona sadece sadakatten, saygıdan, hizmetten bahsetmiştir. Üstelik bu da tek taraflıdır ve sadece erkek için geçerlidir. Kadına düşen aç açık ve yalnız kalmaması, kendini güvende hissetmesi ve üremeye ve çoğalmaya olan katkısıdır.
Karın seni istemiyor. Karın artık seni sevmiyor. Gitmesine müsaade etmek için yeterli bir sebep değil mi bu? Seni sevmeyen biriyle sahiden yaşayabilir misin? Hem de senden bıkmış biriyle.
Bunun cevabını koca da bilmemektedir. Çaresiz susar çünkü inandığı değerler ona bunu sorgulayacak inisiyatifi vermemiştir. Aynı değerler kadına zaten hiçbir inisiyatif vermediği için kabullenmişlikleriyle ilişkilerini sürdüren tüm diğer kadınların tersine karısı sadece bir niyet ile değil, Medine Sözleşmesi'ndeki on sekiz ay ayrı kalmış çiftlerin boşanma hakkını talep ederek mahkemeye gelmiştir. Ama mahkemeye göre hala ortada makul bir gerekçe yoktur ve koca olur demediği sürece de bu boşanma gerçekleşmeyecektir.
Onu ve ihtiyaçlarını anlamaya çalıştın mı hiç?
Evet, inan bana elimden geleni yaptım. Beni ve hayatımdaki tüm ihtiyaçlarımı görmezden geldi. Sanki hiçmişim gibi davranıyor.
Çocuklarını ona karşı doldurdun mu?
Bunu yapan oydu. Odaya götürüp kapalı kapılar ardında onlarla konuşurdu.
Komşularınızın yanında onu mahcup et. Bağırıp çağırıp ona küfürler ettin. Yabancıların önünde ona vurdun. Neden yaptın?
Bir anda patladım. Yaptım evet. Sesi çok çıkanı suçlamak kolay. Fısıldayarak kötülük edense masumdur.
Abi konuyu sürekli haklılık, haksızlık şeklinde algılansın isteyerek tuzak sorular sorar ancak kadın hepsine samimi cevap verir ve anlaşarak bir boşanma olsa belki de hiç konuşmayacağı şeyleri anlatmak durumunda kalır.
Viviane Amsalem, burnunun dikine giden birisin.
Ev, aile, çocuk, emniyet ve şeref verdiği söylenen kocayı istememektedir. Ve on emirden biri olan üreyip çoğalma ilkesi de artık onu bağlamamaktadır. O tek bir şey istemektedir, boşanmak.
Sayın Yargıç, bu adamla yaşamak istemiyorum. Bu benim hakkım.
Senin hakkın ama buna sen karar veremezsin.
Veririm.
Hayır, veremezsin.
Veririm.
Veremezsin. Zira sana kalmış bir şey değil bu. Karısını döven, verdiği memnuniyeti giyeceği, yiyeceği reddeden bir adamla karşı karşıya olsaydık bir şeyleri tartışabilirdik. Ama huzurunuzda yersiz istekleri olan bir kadın duruyor sayın yargıç. Kocasına vuran, onu mahcup eden, ihtiyaçlarını gidermeyen bir kadın ki kocası yine de onun geri dönmesini istiyor. Siz de bu adamın kadından zorla boşanmasını mı talep ediyorsunuz?
on yıldır ciddi bir şekilde boşanmayı düşünen kadın, sırf aileyi dağıtmak istemediği için birçok şeye katlanmıştır. Kocasının, elbette abinin de annesinin yanlarında kaldığı yirmi yıl içinde ona nasıl kötü davrandığından, kocasının bir gün olsun halini hatırını sormadığından, yaptığı yemekleri yemeyip her yaptığına bir kulp takarak sürekli kendisini cezalandırdığından ve sürekli mutsuz olduğundan bahseder. İnancı ile karısının talepleri arasında kalan kocadan yapamayacağı şeyler istenmiştir belki ama bir kadın olarak o bunları hala istemektedir ve bunun artık olamayacağı otuz yılın sonunda kesin gibidir.
Bana niye bakıyorsun?
Sen bu kadına yanıksın, tamam mı? Sayın Yargıç, bu şartlar altında vekili olarak devam edemeyeceği için Carmel Bentovim'in yetkilerini alın.
Baştan beri kadın ve avukat arasındaki yakınlığın hem reji hem de olaylar olarak özellikle de avukatın oyunculuğundaki küçük detaylarla ince ince işlendiğini gördük. Ama bunun abi tarafından alenen kelimelere dökülmesiyle mahkemede kriz çıkar.
Sevmiyor musun yani, ha?
Sevmiyorum tabii. Senin ima ettiğin şekilde sevmiyorum onu.
Hangi şekilde seviyorsun o halde?
Viviane Amsalem, bakın şimdi...
Carmel Ben Tovim, bu kadını sevdiğiniz doğru mudur?
Hepiniz aklınızı kaçırmışsınız. Sayın Yargıç, şiddetle rica ediyorum ki bu saçmalığa bir son verin. Lütfen bir son verin.
Evet.
Dürüstçe yargılama yapmıyorsunuz.
Kes sesini diyorum.
Onu daha önce özgürlüğüne kavuşturmuş olabilirdiniz.
Zevki sefa sürsün diye mi yoksa ha?
Doğru mu Carmel?
Sayın Yargıç, sizi ihtar ederim ki şerefime leke sürüyorsunuz. İftira suçu işliyorsunuz bana karşı.
Sus!
Mahkemenize dava açacağım. Yargılamanız kesinlikle taraflıdır. Davadan çekilin, davadan çekilin.
Kes sesini be! Artık illallah geldi. Kendinize başka yargıç bulun.
Elişa, Elişa, Elişa.
Yargıcın görevden çekilmesi ve kocanın vurup kapıya gitmesiyle birlikte davada yeni bir sürece girilir.
Üç ay sonra.
Kadın ve avukat arasında gerçekten bir şey var mıdır? Sorusunun cevabı verilmemiş olarak ortada kalır. Verilmeyecektir çünkü filmimizin konusu bu değildir. Ve hak arayışındaki kadının davasını akamete uğratacağı için de bir daha söz konusu edilmeyecektir.
İki ay sonra.
Bir sonraki mahkeme dahil üç kere daha mahkemeye gelmeyen koca hapis cezası alır. Bu sırada bir gelişme olur ve taraflar boşanma kararında uzlaşarak bir sonraki mahkemeye gelirler. Mahkeme üç yargıcın da onayıyla boşanma kararını onamıştır ancak yargıç sözle tasdik için son kez sorar.
Sen Viviane Amsalem'in kocası Elişa Amsalem bu kadar duruşmanın ardından ve bu mahkemece gerçekleştirilmek zorunda bırakılan, boşanmak isteyen bu kadını boşuyor musun?
Boşamıyorum Sayın Yargıç.
Ne? Boşamıyor musun Elişa?
Boşamıyorum.
Uzlaşı ile gelinen mahkemede koca kararını bir kez daha değiştirir. Mahkemenin yeni başkanı da bıkıp usandığını söyleyerek duruşmayı sonlandırmak ister.
Peki ben ne olacağım? Benim haklarım ne olacak? Bana yazık değil mi? Ben gözünüzün önünde düşüp gebersem sizin umrunuzda değil. Siz yine onu görürsünüz. Ateşe atın beni öyleyse. Rabbim ve onun adaleti büyük. Beni yargıladığınız gibi o da sizi yargılayacak. Biri o elinizdeki gücü çekip alacak sizden. Size o zaman ne kalacak? Din değiştirmek mi? Hahamlık mahkemesiymiş.
Küfür mü ediyorsun?
Hahamlık mahkemesi ha? Hahamlık mahkemesi bu mu yani?
yirmi dört aylığına bu kadını mahkemeden uzaklaştırıyorum ben.
Rabbim ve onun adaleti büyük. Beni yargıladığınız gibi o da sizi yargılayacak. Filmimizin sonuna geldiğimizde bu konuya ayrıca değineceğim için şimdilik geçiyorum. Kadının, kocanın, şahit olarak da gelen çevrenin ve de mahkemenin inancı olan yaklaşımları. Filmimizin tartıştığı konu bu. Peki kadının dediği gibi bir gün biri elinizdeki o gücü çekip alacak sizden ve size o zaman ne kalacak? Din değiştirmek mi? Deyişi ne kadar gerçekçidir ve kadınımız ne yapar?
Sadece vekiller.
Dört ay sonra.
Dün gece çocuklar geldi. Evyatar yeni bir işe başladı artık.
Öyle mi? Bir hafta önce o işi yapmak istemediğini söyledi. Yolunda gitti mi peki?
Allah'a şükür kim memnun. Sen nasılsın Vivian?
İyiyim.
Günde kaç tane sigara içiyorsun?
Fazla değil.
Ne kadar?
Saymıyorum.
Ertesi gün. Dava başladıktan beş yıl sonra.
Evet, davanın başlamasından beş yıl, evden ayrılalı sekiz yıl olmuştur ve taraflar bu sefer gerçekten de boşanmanın gerektirdiği töreni yapma ve bu işi sonlandırma aşamasına gelmişlerdir.
Benden sonra tekrar et. Benden alacağın bu şey
Benden alacağın bu şey
senin boşanma belgendir.
senin boşanma belgendir.
Böylelikle bundan sonra benden boşanmış olacaksın.
Böylelikle bundan sonra benden boşanmış olacaksın.
Bu vesileyle başka bir adamla birlikteliğine izin verilmektedir. Benden sonra tekrar et.
Ondan sonra tekrar et. Bu vesileyle başka bir adamla birlikteliğine izin verilmektedir.
Elişa, söyle.
Araya girmeyin. Bu vesileyle başka bir adamla birlikteliğine izin verilmektedir.
Ben bunu yapamam. Hayır.
Kocanın bunca zaman dillendiremediği şey, yargıçların ağzından dillendirildiğinde dava gene başladığı noktaya geri döner.
Çıkartın bu çifti buradan.
Elişa, konuşabilir miyiz? Lütfen konuşabilir miyiz?
Sizi dinlemek istemiyorum.
Konuşmama izin verin. Ben boşanma belgemi istiyorum.
Tamam lütfen. Gelir misiniz?
Lütfen.
Tamam, tamam, sakin ol.
Gitmeyeceğim diyorum, anladınız
Tamam, dışarıda.
Hanımefendi, lütfen
mı?
Tamam.
artık yeter.
Çekilin lütfen. Lütfen özgürlüğümü ver.
Vivian, sakin ol, sakin ol.
Elişa, lütfen, lütfen ver boşanma belgemi, yalvarıyorum. Ver!
Zorlamayın lütfen.
Bırakın beni!
Tamam, biraz daha saygılı davranın lütfen. Lütfen kadına biraz saygılı davranın.
Elişa, lütfen, lütfen.
Tamam. Lütfen.
Mahkeme binasında bir süre beklenildikten sonra koca karısı ile özel bir konuşma yapmak ister, yan yana gelirler.
Neden bu kadar önemli? Neden benden böyle bir şey istiyorsun?
Seni kaybetmek istemiyorum. Seni seviyorum.
Pekala Elişa. İstediğin gibi olsun. Senden sonra kimseyle olmayacağım.
Emin misin?
Eminim. Özgürlüğümü verecek misin?
Evet, tabii vereceğim.
Affet beni Vivian.
Tamamdır. Tanıklar içeri gelin hadi.
Tanıklar tekrar içeri çağrılır ve mahkeme bu sefer sonlandırılacaktır. Sahne kadınımızın uzun uzun pencereden sokağa bakışı ile biter. Bunun kurtuluş mu yoksa bir hücreye kapanış olarak mı değerlendirileceği seyredene bırakılır. Sondan başlayacak olursak bir inanç sistemi içinde sıkışıp kalmış ve asla sorgulamamış ve de sorgulatmamış olan koca, kendi hayatı için inanç sisteminin kuralları içinde kalarak haklarını talep eden karısı karşısında dediğini yaptıran taraf olarak süreci tamamlamıştır. Kadının hakları erkeğin yani kocanın onayına bağlıdır ve bu sebeple de haham mahkemesiyle alınacak sonuç taraflı ve şartlı olacaktır. Öyle de olur. Sonuçta yargıda bulunan gene koca olur ve kadının başka bir erkekle hayatını sürdürme ihtimaline ket koymak suretiyle onay verdiği, onay vereceği boşanma on yılların sonunda kadın tarafından kabul edilir. Kadınımıza kadın olarak cinsel hayatından vazgeçmesi koşuluyla özgürlüğü verilir ve bu da elbet tartışılır bir özgürlüktür. Filmin son planı baştan beri altı çizilen kadınsı topuklu ayakkabılardan sonra giyilen espadril ile kadının özgürlüğe gidişini mi simgeler yoksa bir hücreye kapanışını mı? Bu seyirciye bırakılır. Film olarak hemen herkesin ilk gördüğü şey elbette bir kadının toplum içindeki yeri, daha doğrusu ona biçilen yerdir. Kadın doğuran, yetiştiren ve kocanın ihtiyaçlarını karşılayan bir unsur olarak gösterilir ve de öyledir. Belki de öyle değildir. Öyle ama bu filmde nasıl almamız gereken mesaj içselleştirme olmalıdır diye düşünüyorum. Kadının başlarda söylediği imkanlarım var, tutar bir ev bildiğimce yaşarım demesi ne kadar inandırıcıdır. Bunları söylemiştir ama yapmamış, yapamamıştır. Çünkü öyle ya da böyle o da bir inanmıştır ve mahkemenin yargısı onun için önemlidir. Çünkü öyle görmüştür ve yüzyılların geleneği öyle ha deyince belli ki yok sayılamamaktadır. Kocanın son isteğini susan, onaylayan kadın, baştan yağıp gürleyen kadın değildir ve o aslında hiçbir bağlayıcılığı olmayan bu anlaşmaya uyacaktır. Evet, uyacaktır. Kocanın getirdiği kısıtlamaya uyacak ve başka bir erkekle birlikte olmayacak, kendisini bir anlamda diri diri gömecektir. Yazar, yönetmen ne kadar böyle düşündü bilemem ama benim için acı olan bu. Yani kadının bu şikayet ettiği değerleri içselleştirmiş olması. Adeta şöyle der, bu mahkeme heyeti kötü ama kurallarda bir sorun yok. Uygulamıyorlar, uygulasalar gene sorun yok. Yani şunu diyemiyor. Bana ne sizin eskimiş çağ dışı yasaklarınızdan.
Ve kocanın ya da çevresinin ilişkiden ne anladığından hepinizin canı cehenneme. Oysaki kadınımız Rabbim ve onun adaleti büyük der. Film kadının değerler sistemiyle olan ilişkisine getirilen bir eleştiri ise bana göre işlevini yerine getirmiştir. Yok, vah kadına yazık, ezilenler hep kadın gibi bir tezle yola çıkmışsa da bence başarısız bir filmdir. Film bu iki düşünceye de hizmet etsin diye çekilmiş olabilir elbette. Ee, bu da fena bir seçim sayılmaz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Eğer düşüncelerinizi yazarsanız birlikte düşünürüz. Bu film sizce hangi amaca yönelik çekilmiş? Soru bu. Bu filmimizin okuması da burada bitiyor. Kanalıma abone olmayı, like tuşunu kullanmayı, düşüncelerinizi yazmayı ve de paylaşmayı unutmayın. İyi filmlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.